Nisan sen ne güzel bir salıncak bulmuşsun öyle.
Beni.
Evet tamam, sallayayım seni. Çok güzel bir salıncakmış bu. Baksana yuvarlak böyle. Oo, ses çıkartıyor değil mi Nisan? Nasıl bir salıncakmış bu böyle ya? Çok değişik bir salıncak değil mi?
Benim
Hatta ben bile oturabilirim buna, biliyor musun? Bak şimdi ben de oturacağım. Ah evet, ikimiz de sallanıyoruz. <laughs> Gördün mü? Biraz sallayayım mı şöyle seni? İşte bu.
Bu.
Ama ben biraz ağır bastım Nisan, sen yukarıda kaldın. <laughs> Ben ineyim de sallayayım seni. Oy.
Oy, ben
Sen inme inme, sallıyorum seni.
ben sana.
Heh, sallan bakalım. Evet sallıyorum.
Ah,
Çok güzel değil mi Nisan?
Parti benim.
Evet bak ne kadar güzel bir salıncak. Ama atlama, düşersin öyle. Ah düşmedi valla.
Parti edelim.
Tamam şimdi parka gidecekmiş Nisan.
Şimdi ben sözcü diyeceğim.
Tamam hadi bakalım.
Sözcü diyeceğim.
Hadi hadi hadi, kırmızıdan kay bakalım.
Sözcüden. Hadi abi de Hadi abi de sözcü de sözcü
Kırmızıdan kay. Çabuk çabuk. Çabuk Nisan çabuk. Çabuk hadi. Hadi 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 hadi. Bayağı yüksek bir bu kaydırakmış ya. Hadi hadi hadi. Hadi gel. Otur şimdi oraya. Hadi gel orada otur. <laughs> Merhaba. <laughs> Hadi otur şimdi.
Merhaba. Baba.
Hadi kay bakalım. İşte kayıyor Nisan. Geldi.
Bir daha, bir daha.
Süpermiş. Hadi bir daha bir daha.